Evet sevgili gençler, merhabalar. on birinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı sınavına hazırlıklarımız devam ediyor. Kimyasal tepkimelerde enerji konusundayız. Sevgili gençler, on beşinci videomdayım. Molar yani standart oluşum entalpisi. bir mol bileşiğin standart koşullarda elementlerinden oluşması sırasında meydana gelen entalpi değişimine denir. Arkadaşlar burada iki kavramımız önemli. Standart koşullar neydi? bir A T M yirmi beş santigrat derece, yani oda koşulları. Peki elementin en kararlı hali, e, elementin, e, oluşması sırasında elementin burada nesi lazım? En kararlı hali lazım. O zaman bize ne lazım arkadaşlar? Element, element girecek, girenler kısmında element, ürünler kısmında ise ne oluşacak? Bileşik. Bu olursa oluşum tepkimesi. Bileşikten kaç mol olmalı molar olabilmesi için? bir mol. Peki elementler ne olmalı? Elementler en kararlı halde olmalı. Yani oluşum entalpileri sıfır olmalı. Peki biz bunu neyle gösteririz arkadaşlar? Delta H F üzeri sıfır. Burada deltamız fark, H'ımız entalpi, F oluşum, sıfırda standart koşulları göster. Arkadaşlar önceki derslerimizde değinmiştik. Eğer ısı okun sol tarafına yazılırsa bu endotermik tepkimedir. Isı alan tepkimedir ve tepkimenin işareti artıdır. Ama ısı okun sağına yazılırsa egzotermik te- tepkimedir. Tepkimenin işareti eksidir. Burada şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Açığa çıkan ısı kavramı ile e, işaret eksi işareti beraber kullanılamaz. Kullanılırsa yanlış olur. Gelelim arkadaşlarım konuyla alakalı örnek sorumuza. Ne demişiz? Yukarıda verilen tepkimelerden hangileri C H dört gazının molar oluşum tepkimesi olabilir? Arkadaşlar mantığımız neydi? Mantığımız şuydu. Element elementle tepkimeye girecek. Tamam. Ne oluşacak? Bileşik oluşacak. Bu, e, burada neler önemliydi? Bileşiğimiz kaç mol oluşmalı? bir mol. Ve elementler ne olmalı arkadaşlarım? En kararlı hali olmalı. Şimdi önce ürünlere bakalım. Hepsinde C H dört bileşiğinin gaz halinden oluşmuş ve kaçar mol? Birer mol. O zaman ürünler kısmında sıkıntı yok. Girenler kısmına bakalım.
Birinci tepkimemizde karbon grafit. Evet, karbonun en kararlı hali grafit. Ama hidrojenin en kararlı hali hidrojen neydi? Ametal. Ee, doğada nasıl bulunacaktı? İki atomlu molekül halinde. Fizi, peki fiziksel hali ne olacaktı? Gaz. Bu şekilde olursa en kararlı olacaktı. O zaman birinci hidrojen bozdu. İkinciye bakalım, elmas. Arkadaşlar karbonun en kararlı hali elmas değil, grafit. Bu yüzden bozar. Hidrojene bakıyorum. Hidrojen de atomik yapıda verilmiş, olmadı. Yine bozuldu. Gelelim üçe. Elmas e, yine karbonun e, elmas hali verilmiş. Elmas en kararlı hal değil. Bu yüzden e, yanlış oldu. Ama hidrojen e, moleküler halde verilmiş. Dörde, dörde bakıyorum. Karbon grafit halinde doğru. Hidrojen e, H iki gazı halinde verilmiş, o zaman doğru. O zaman bizim molar oluşumumuz ne olmalı? Yalnız dört olmalı. Arkadaşlar iki şey önemliydi. Element, girenler element olacak ve elementin en kararlı hali. Ürün bileşik olacak ve katsayısı bir olacak. Elementlerin katsayıları önemli değil. dört olabilir, bir bölü iki olabilir ama bileşiğin katsayısı bir olacak. Gelelim başka bir sorumuza. Yukarıda verilen tepkime ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Beraber değerlendirelim. Arkadaşlar karbon grafit, tamam. Karbonun en, bu ne? Bu bir element ve elementin nedir? En kararlı hali. Tamam. O iki. O ikimiz de element ve nedir? En kararlı hali. C O ikimiz ne? Bileşik. Bileşiğin katsayısı kaç? bir. O zaman bu bir mol bileşik. Dikkat ediniz, burada kim oluştu? C O iki gazı. O zaman bu tepkime C O iki gazının molar oluşum tepkimesidir. Çünkü C O iki gazı yani bileşiğinden kaç mol oluştu? bir mol. Nelerinden oluştu? Elementlerinden. Ve elementlerin e, nesinden? En kararlı halinden. O zaman molar oluşum tepkimesidir. Birinci ifadem doğru. İkiye bakıyorum. Tepkime ısısı artı dört yüz. Arkadaşlar ısıyı ne tarafa yazdım? Ürünlere. O zaman bu nedir? Bu bir egzotermik, yani ısı veren tepkime. Isı veren tepkimelerde arkadaşlar biz işareti ne yazardık? Eksi. Eksi dört yüz kilojül bölü mol olsa doğru olurdu. Burada işareti artı dediği için yanlış. C O iki gazının molar e, oluşum entalpisi eksi dört yüz kilojüldür ki doğru. bir mol C O iki oluşurken ne kadar ısı açığa çıktı? dört yüz. O zaman üçüncü ifadem doğru. bir mol C O iki gazı oluşurken açığa çıkan ısı, arkadaşlar şuna dikkat edin. Açığa çıkan ısı kavramı ile eksi işareti beraber kullanılamaz.
E, mantık, mantıken de düşünün arkadaşlarım, biz ortama eksi dört yüz kilojül enerji veremeyiz. Beşinci ifadeye bakıyorum. yirmi iki gram gaz oluşurken iki yüz kilojül ısı açığa çıkar. Hemen bunu mole dönüştüreyim. E, C O ikinin M A'sını bulalım arkadaşlar. C O ikinin M A'sını bulduğumuz zaman bir karbon iki oksijen otuz iki on iki kırk dört. kırk dörde böldüğüm zaman ne olacak? sıfır virgül beş mol. bir mol C O iki oluşurken ne kadar ısı açığa çıkıyordu? dört. dört yüz. bir mol C O iki oluşurken arkadaşlarım eğer dört yüz kilojül ısı açığa çıkıyorsa sorumuzda kaç mol? sıfır virgül beş mol. sıfır virgül beş molünden ne kadar ısı açığa çıkacaktır? iki yüz kilojül çıkacaktır. O zaman bizim beşinci ifademiz de doğru olur. Doğrularımız sevgili canlar bir, üç ve beş oldu. Gelelim arkadaşlarım yine İsmet Hoca'dan güzel bir soru. Yukarıda verilen tepkimelerin üçünde de bir mol gümüş klorür e, katısı oluşurken birinci tepkime molar oluşum tepkimesi iken iki ve üçüncü tepkimeler molar oluşum değil. Arkadaşlar üç tepkimenin de biz ürünler kısmına bakıyorum. Gümüş klorür, gümüş klorür, gümüş klorür katısı. Ve hepsinin katsayısı bir, bir, bir. Ürünlerde sıkıntı yok. O zaman girenlerde biz molar oluşumu nasıl tanımlamıştık arkadaşlar? Molar oluşum tepkimesi nasıl olacaktı? Elementlerden bir kere oluşacaktı. Element, element. Peki elementler neyi verecekti arkadaşlarım? Bileşiği. Tamam, sıkıntı yok. Peki elementlerin özelliği ne olacaktı? Elementlerin özelliği en kararlı halleri olacaktı. Bileşiğin özelliği ne olacaktı arkadaşlar? bir mol oluşacaktı. Şimdi bileşik kısmında sıkıntı yok. bir mol oluşmuş. O zaman elementlere bakalım. Bir de gümüş klorür katısı var. Gümüş metaldir. Doğada atomik yapıda bulunur ve fiziksel hali katıdır. Doğru. O şekilde bulunmuş. Ee, sonra klor. Klorumuz ametal. Doğada iki atomlu moleküler halinde bulunur. Fiziksel hali gaz. Tamam, birincisi uydu. İkinciye bakalım. Gümüş doğada nasıl bulunur arkadaşlar? Katı halde. Katısı en kararlı haldir. Sıvı en kararlı hal değildir. Biz bir kere ikide neden? Gümüşten kaybettik. Yanlış oldu. O zaman iki ne olmaz? Oluşum tepkimesi olmaz. E, olmama sebebi ne? Gümüşün sıvı halde verilmesi. Üçe bakıyorum. Gümüş katı halde verilmiş. Atomik yapıda verilmiş. Tamam. Klora bakınız arkadaşlar. Atomik yapıda verilmiş. Klor ametal doğada atomik yapıda bulunmaz. İki atomlu molekül halinde bulunur. Bu yüzden üçüncü Üçüncünün yanlış olma sebebi klor. Birincinin, ikincinin gümüşün sıvı olması, üçüncüde de klorun atomik yapıda olması yanlışlığın sebebiydi. Arkadaşlarım gelelim beşinci sayfamıza. beşinci sayfamızda ne demişiz? Tepkime ısısı, tepkime entalpisi şeklinde değerlendirmişiz. Sabit sıcaklık ve basınçta gerçekleşen bir kimyasal tepkimesinin, tepkimenin entalpisi ürünlerin entalpileri toplamı ile girenlerin entalpileri toplamı arasındaki farka eşittir. Delta H ile gösterilir. O zaman delta H'ımız tepkime ısımız, ürünlerin entalpileri toplamı eksi girenlerin entalpileri toplamı. Arkadaşlar şimdi tepkimemize bakıyoruz. S O iki ve S O üç gazdan molar oluşum ısıları verilmiş. Tepkimenin entalpi değeri kaçtır şeklinde sorulmuş. Ben bu tepkimenin molar oluş, ben bu tepkimenin tepkime ısısını hesaplarken ne yapıyorum arkadaşlar? Ürünlerin entalpileri toplamı eksi girenlerin entalpileri toplamı. Arkadaşlarımı hemen değerlendirelim. Ürünlerde kim var? S O üç gazı var. S O üç gazının tepkimede entalpi değeri ne verilmiş? dört yüz yirmi beş. Peki S O üçün katsayısı kaç? iki. O zaman ne yapıyoruz? iki çarpı S O üçün neydi? Eksi dört yüz yirmi beş. Artık e, ürünlerde başka maddemiz kalmadı. Eksi girenler. Girenlerde iki tane S O iki var. O zaman iki çarpı S O ikinin oluşumu ne verilmiş arkadaşlarım? Eksi iki yüz yetmiş beş. Artı O iki var. O iki neydi arkadaşlar? O iki elementin en kararlı hali. Arkadaşlar oksijen gazı doğada nasıl bulunur oda koşullarında? İki atomlu molekül halinde. Fiziksel hali nedir? Gaz. Bu yüzden en kararlı halidir ve bunun oluşum e, entalpisinin değeri kaçtır? Sıfırdır. Bu yüzden yazmamıza gerek yok. Hemen işlemi yapıyorum arkadaşlarım. Burası eksi sekiz yüz elli yaptı. Burası beş yüz elli. Nasıl beş yüz elli? Eksi. Eksimiz de vardı. Artı beş yüz elli. Biz bu işlemi yaparsak tepkime ısımız ne oldu? Eksi üç yüz oldu. O zaman bu tepkime işaret eksi olduğu için nasıl bir tepkimedir arkadaşlar? Egzotermik, yani ısı veren tepkimedir. Hemen gelelim başka bir sorumuza sevgili canlar.
Yine güzel bir sorumuz var sevgili arkadaşlarım. C iki H altı, C O iki e, ve H iki O sıvısının molar oluşum ısıları sırasıyla eksi doksan, eksi dört yüz ve eksi üç yüz kilojüldür. Buna göre tepkimesinin entalpi değeri kaç kilojül bölü moldur? Arkadaşlar bizim bağıntımız neydi? Tepkime ısımız eşitti. Ürünlerin entalpileri toplamı eksi girenlerin entalpileri toplamı idi. Arkadaşlarım hemen yazıyorum. Tabii ben burada entalpi değerlerini şöyle üstlerine de yazayım. Ee, işlem kolay olsun. C iki H altının değeri kaçmış? Eksi doksan. Arkadaşlar O ikinin entalpi değeri verilmemiş. Neden verilmemiş? Çünkü elementin en kararlı hali. En kararlı hali. O zaman değeri nedir? Sıfırdır. C O ikinin değeri kaç vermiş arkadaşlarım? Eksi dört yüz. H iki O sıvısının kaç verilmiş? Eksi üç yüz. Şimdi hemen tepkimemi yazıyorum. Ürünlerde ne var arkadaşlar? Ürünlerde iki tane C O iki var. O zaman iki çarpı C O ikinin değeri eksi dört yüz. Artı H iki O var. Kaç tane H iki O'muz var? üç. üç çarpı eksi üç yüz. Eksi girenlerde kim var? C iki H altı katsayısı kaç? Ee, bir olduğu için eksi doksan artı O iki var. O ikinin oluşum entalpisi sıfır olduğu için sıfırdır. Ne yaptık? Almadık bu yüzden. Şimdi biz bu işlemi yapalım arkadaşlarım. Eksi şurası ne yaptı? Eksi sekiz yüz. Şurası ne yapar arkadaşlarım? Eksi dokuz yüz. Şurası ne yapacaktır? Artı doksan. O zaman delta H değerimiz eksi bin yedi yüz artı doksandan delta H değerimiz eksi bin altı yüz on kilojül bölü mol yapacaktır. Arkadaşlarım gelelim konuyla alakalı son örneğimize. Son örneğimizde hocamız yine güzel bir soru sormuş. Ne demiş? C O iki ve H iki O'nun molar oluşum ısılarını vermiş. dört yüz, üç yüz. E, tepkimesinde C üç H sekiz gazının molar oluşum entalpisini soruyor. Arkadaşlar ben yine elementleri, bileşiklerin oluşum ısılarını üstlerine yazayım. C üç H sekizinkini bilmiyoruz. O iki elementin en kararlı hali olduğu için sıfır. C O ikinin değeri burada verilmiş arkadaşlarım. Kaç verilmiş? dört yüz eksi dört yüz. H iki O'nunki de verilmiş. O da kaç arkadaşlarım? Eksi üç yüz verilmiş. Ve bizim delta H, delta H'ımız verilmiş. Ürünlerde olduğu için işaret eksi eksi iki bin iki yüz seksen.
Hemen bağıntımı yazıyorum arkadaşlarım. Bağıntım neydi arkadaşlar? Ürünlerin oluşum entalpileri toplamı eksi girenlerin oluşum entalpileri toplamı idi sevgili canlar. Canlarım hemen yazıyorum. Ürünlerde tabi delta H'ın değerini yerine yazmadık. Eksi iki bin iki yüz seksen. Alttaki bağıntıda hemen onu değerlendireceğiz. Ürünlerde kim var? C O iki. C O ikiden kaç tane var? üç tane. üç çarpı eksi dört yüz. Artı O ikiden H iki O'dan kaç tane var? dört çarpı değeri kaçtı? üç yüz. Eksi girenlerde kim var? C üç H sekiz var. Değerini bilmiyoruz oluşum entalpisini. O ikinin değer sıfır olduğu için, oluşum entalpisi sıfır olduğu için yazmıyorum. Hemen bu işlemleri yapalım arkadaşlar. Eksi bin iki yüz burada. Eksi bin iki yüzümüz de burada. Şurası eksi C üç H sekiz oldu. Eksi iki bin iki yüz seksen, eksi iki bin dört yüz, eksi C üç H sekiz yaptı. C üç H sekizi okun soluna, şu değeri de sağa atalım. O zaman C üç H sekizin oluşum entalpisi eksi iki bin dört yüz artı iki bin iki yüz seksen. Buradan pardon eksi de artı oldu. C üç H sekizin oluşum entalpisi ne yapacaktır arkadaşlar? Eksi yüz yirmi kilojül yapacaktır. O zaman cevabımız eksi yüz yirmi kilojül olur. Arkadaşlar ne diyoruz? Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Arkadaşlar on birinci sınıf yaz, birinci sınavına yazır, hazırlıklarımız devam edecek. Lütfen takip ediniz. Kendinize iyi bakınız. İyi günler. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.